Bu cins olarak erik kalemi zayıf yerlerinden almayacağız. Çok taze. Bu biraz pişmiş olacak.
Gözlerimiz bunlar.
Gözleri aynen. Böyle gördün. Görebiliyorsan gözü.
Yakınlaştıralım, odaklayalım. Evet, gözümüz öyle olacak.
Bunu T yapıyoruz cins olarak. T kalemi.
T aşı yapıyoruz. Göz aşı.
Gözüküyor mu? Bak bakalım. Bak buraya, bak buraya getir.
Bir saniye.
Bak şöyle. Aslan yani. Üst tarafı sıfır olacak. Karanlıkta hangi video olmaz.
Bir tane daha göz çıkaralım. Çıkarışını gösterelim.
Bak, hafiften sıkıyorsun. Sıktığın zaman kendisi çıkıyor. Ondan sonra
Bu eriğimizin cinsi ne aşıladığımız?
bu yerli kaliteli bir erik. Temiz eriği.
Yukarıya sıfır olacak.
Aynen. İki tane vurdum. Her ikisi de 15 gün sonra şuradan keseceğim. Kestikten sonra bunlar devam edecek. Şu yandakileri alacağım. Tepesini macunlayacağım. Ondan sonra devam edecek.
Evet, bir tane de diğer dala vuracağız. Göz aşılarımız Haziran-Temmuz itibariyle yapabiliriz.
Aynen. Açtığım yeri gör. Kabuk vermesi gerekiyor böyle. Bu şekliyle.
Haziran-Temmuz aylarında bu işlemleri kolaylıkla yapabiliriz.
Oturması gerekiyor. Bir tane daha vurayım. Elimizdeki mevcut delleri değerlendirme yapıyoruz. İnsanlığa hizmet olsun.
Buradan gelip geçenler yesin bu eriği.
Aynen, aynen.
Bu çekirdekten kendi çıkmış. Muhtemelen ekşi, tadı olmayan bir erik olacak yabani. Eriğimiz de bu. Hazır bir tane var. Gözümüzün bağlanışını da gösterelim.
Bak şu şekilde tutuyoruz. Hafif sündürerek gözü açık bırakacağız.
Üstten başlıyorsun.
Aşımız sonlandı. Vurduğunuz ağaç olsun. Evet arkadaşlar. Temmuz ayı içinde yaptığımız eriğe angelik erik aşısı göz aşısı olarak yapmıştık. Bakın bu göz patlamış. Diğeri patlamadı. Öbür daldaki patladı. Bu da patladı. Tepe vurumunu yaptık. Şekil bu şekil. Bu şekilde T yaparsanız aşınız tutar.